Merhaba arkadaşlar. Bu videoda önce İngilizce konuşamama nedenlerinden bahsedeceğim. Ondan sonra da bu konuyla ilgili neler yapabileceğimizi anlatacağım. Hadi başlayalım. İngilizce konuşamamanın en büyük nedeni tabii ki hata yapma korkusu ve düşük özgüven. Mesela ben birçok öğrencime soru sorduğumda direkt I don't know gibi cevaplar alıyorum. Halbuki belki çok kısa bir cevap verebilecekler ama bundan bile çekiniyorlar. Bu problemle özellikle de grup derslerinde karşılaşıyorum. Eğer sizde de aynı sorun varsa bunu unutmayın. O gruptaki diğer öğrenciler de sizin seviyenizde. Sizin seviyenizde olmayan tek kişi muhtemelen öğretmendir. O da zaten size bir şeyler öğretmek için orada. Eğer siz grup derslerine katılıp konuşmazsanız veya kendinizi denemezseniz zamanınızı, enerjinizi ve paranızı boşa harcamış olacaksınız. Şimdi gelin genel olarak hangi konularda yanlış yapabileceğimizi ve bunları nasıl çözebileceğimize bakalım. Bizi durduran en önemli faktörlerden biri kelimeleri yanlış telaffuz etmekten korkmamız. Evet, İngilizce'de telaffuzlar Türkçe kadar kolay değil. Çünkü İngilizce yazıldığı gibi okunan bir dil değil. Ama mesela kelimelerin doğru telaffuzlarını öğrenmek için YouTube'dan yardım alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili hem Türkçe hem İngilizce birçok video var. Bu videoları izledikçe aslında İngilizce telaffuzlarının çok da mantıksız ve rastgele olmadığını anlayacaksınız. Birçok kelime yazıldığı gibi okunmasa bile yine de İngilizce'de telaffuzları kolaylaştıracak birçok kural var. Emin olun sadece dört beş video izleseniz bile sizin için birçok şey değişecek. Ayrıca bu videoları izledikten sonra bir dizide veya bir filmde geçen bir diyaloğu veya repliği ezberleyin. Ve o ezberlediğiniz repliği siz de oyuncularla birlikte yüksek sesle tekrar etmeye çalışın. Sonra da kendi telaffuzunuzu oyuncuların telaffuzuyla karşılaştırın. Sonra da değişiklikler yaparak onlar gibi konuşmaya çalışın. Bu yöntemi şarkılarla da uygulayabilirsiniz ki bence daha da eğlenceli. Ben de bunu çok yaptım, hala da yapıyorum. Bir şarkıyı dinlerken aynı zamanda sözlerine de bakın ve yüksek sesle tekrarlayın. Böylece hatalarınızı daha kolay fark edip düzelteceksiniz. Tabii bu yöntemi kullanırken bir konuya çok dikkat etmeniz gerekiyor. İngilizce'de duyduğumuz tüm aksanlar çok güzel aksanlar olmayabilir. Mesela baktınız ki bir şarkıda veya bir filmde o kişinin ne dediğini anlamıyorsunuz veya çok hızlı konuşuyor ya da çok kısık sesle konuşuyor. Bunlardan örnek almanıza gerek yok. Tabii ki telaffuzumuzu geliştirmek için daha net anlaşılan kişileri taklit etmemiz gerekiyor. İngilizce konuşurken sizi korkutan başka bir konuda yeterince İngilizce kelime bilmemeniz olabilir. Ama bunun için kendinizi kötü hissetmeyin ve oturup yüzlerce kelime ezberlemeyin. Eğer kendinizi yeterince İngilizceye maruz bırakmazsanız tabii ki yeterince kelime öğrenemeyeceksiniz. Mesela benim bazı öğrenci adaylarım var ve ders almak istiyorlar. A bir seviyesindeler ve bir an önce akıcı bir şekilde konuşmaya başlamak istiyorlar.
Ben de onlara sadece konuşma yaptığımız derslere başlamadan önce bir süreliğine kurs kitaplarından ilerlememiz gerektiğini söylüyorum. Ve böyle deyince tabii ki hemen vazgeçiyorlar. Ama maalesef bundan bir kaçış yok. Sadece üç beş kelime bildiğimizde hemen akıcı bir şekilde konuşamayız. Akıcı ve uzun bir şekilde konuşabilmemiz için daha fazla kelime bilmemiz gerek. Ve bu kelimeleri de okuma veya dinleme yaparak öğrenmemiz lazım. Bu yüzden eğer İngilizce kursuna gidiyorsanız veya özel ders alıyorsanız sadece buna yetinmeyin. Haftada sadece bir iki saat ders almak yetmez. Sürekli kendinizi İngilizceye maruz bırakmanız lazım. Eğer okuma yapmaya zamanınız yoksa bir şeyler dinlemeye çalışın. Eğer bir şeyler dinlerken yüzde yüz odaklanamıyorsanız bile yine de hiçbir şeyden daha iyi. Çünkü siz fark etmeden birçok kelime kulağınıza değecek, bir sürü yapı ve grameri sürekli duyacaksınız ve bence en önemlisi de sürekli farklı İngilizce aksanlarına maruz kalacaksınız. Böylece hem konuşma hem de dinleme beceriniz gelişecek. Unutmayın, iyi bir speaking becerisi için listening becerisinin de çok iyi olması gerek. Sonuçta birisiyle konuşurken onun da ne dediğini anlamamız gerekiyor. Konuşmamızı engelleyen başka bir sebep de çok doğru bir gramer kullanmak istememiz. Tabii ki gramer çok önemli ama bir dili ilk olarak neden öğreniyoruz? Tabii ki dil öğrenmenin ilk hedefi kendimizi ifade edebilmek. Zaman içinde farklı gramerler ve farklı kelimeler öğreneceğiz. Ama ilk aşamada yüzde yüz doğru veya üst düzey gramerler kullanmamıza gerek yok. Mesela bazen konuşma derslerinde öğrenciler kafalarında Türkçe bir cümle kuruyorlar ve bunu aynı şekilde İngilizceye çevirmek istiyorlar. Ve eğer o Türkçe cümle biraz zorsa bunu aynı şekilde İngilizceye çeviremeyebilirler. Ve böyle bir durum yaşandığında da hemen motivasyonlarını kaybediyorlar ve asla İngilizceyi öğrenemeyeceklerini düşünüyorlar. Ama böyle olmaması lazım çünkü çeviri yapmak çok zor bir iş ve her şeyi Türkçeden tam olarak İngilizceye çevirmek zamanımızı alabilir. Bu yüzden eğer aklımızdaki Türkçe bir cümleyi İngilizceye aktarmak istiyorsak önce o cümleyi sadeleştirmemiz gerekiyor. Hatta mümkünse o cümleyi daha küçük cümlelere bölelim ve eğer bağlaçları biliyorsak o küçük cümleleri de bağlaçlarla birbirine bağlayalım. Tabii ki eğer bağlaçları bilmediğiniz bir seviyedeyseniz hiç sorun değil. Siz sadece o sadeleştirdiğiniz cümleleri söyleyin. Yine de öğretmeniniz sizi anlayacaktır. Mesela bu cümlelere bakalım. Dün okulda tanıştığım arkadaşımla görüştüm veya çok soğuk olduğundan dolayı dışarı çıkamadım. Bu tip cümleleri kafamızda Türkçeden İngilizceye çevirmek başlarda zor gelebilir. Özellikle de eğer bunu hızlı yapmak istiyorsak. Ama bu cümleleri daha kolay şekillerde söyleyebiliriz. Öncelikle bunu söyleyeyim. İngilizce'de çoğu cümlenin yapısı böyle.
Özne, fiil, nesne. Yani çoğunlukla cümlemize özneyle başlarız. Ondan sonra yardımcı fiil ve fiilimiz, en sonunda da nesnemiz var. Yani kim ne yapıyor? Öncelikle o kimi söyleyeceğiz. Ondan sonra o yaptığı şeyi söyleyeceğiz. Ve en sonunda da o eylem bir şeye veya birisine yapılıyorsa o şeyi veya o kişiyi söyleyeceğiz. Mesela I like this girl gibi. Eylemi yapan ben, yani I, yaptığım eylem sevmek yani like ve en sonunda da kimi sevdiğimi söylüyorum yani her. Ya da hakkında bilgi vermek istediğimiz bir şey varsa önce o şey yani öznemiz olacak. Ondan sonra da bize cümlenin zamanını gösteren fiilimiz. En sonunda da vermek istediğimiz bilgiyi söyleyeceğiz. Mesela böyle. Yesterday was really hot. Yani dün gerçekten çok sıcaktı. Burada neyle ilgili bilgi veriyoruz? Dün yani yesterday. Yesterday'den sonra cümlemizin zamanını gösteren fiilimiz yani was. En sonunda da vermek istediğimiz bilgiyi söylüyoruz. Yani günün sıcak olması. Gördüğünüz gibi bu iki cümle çok zor değildi. Neredeyse tüm İngilizce cümlelerini böyle küçük cümlelere ayırıp sonra bağlaçlarla birbirine bağlayabiliriz. Mesela ilk verdiğim örneklere tekrar bakalım. Dün okulda tanıştığım arkadaşımla görüştüm. Bu cümleyi böyle de diyebiliriz. Okulda birisiyle tanıştım ve dün onu gördüm. Az önce anlattığım cümle yapısı kurallarına göre bu cümleyi kurabiliriz. I met someone at school. Yani özne, fiil, nesne ve yani and I met her yesterday. Yine özne, fiil, nesne. Veya bunu da diyebiliriz. Okulda bir arkadaşım vardı ve dün onu gördüm. Yani I had a friend at school and I saw her yesterday. Gördüğünüz gibi hemen hemen söylemek istediğimiz şeyi söyledik. Diğer cümlemiz de buydu. Çok soğuk olduğundan dolayı dışarı çıkamadım. It was very cold, so I didn't go out. Yani çok soğuktu, bu yüzden dışarıya çıkmadım. Bu cümleyi böyle de diyebiliriz. I didn't go out because it was very cold. Yani dışarı çıkmadım çünkü çok soğuktu. Diyelim ki bağlaçları bilmiyoruz veya o an aklımıza gelmedi. O zaman bunu diyebiliriz. It was so cold and I didn't go out. Çok soğuktu ve dışarıya çıkmadım. Gördüğünüz gibi bu cümleden de ne demek istediğimiz gayet iyi anlaşılıyor. Yani kısaca söylemek istediğiniz şeyleri kısa cümlelere bölün ve uzun cümleler kurmaktansa kısa cümlelerin yapısına odaklanın. Böylece hem daha doğru konuşursunuz hem de daha akıcı konuşursunuz. Siz böyle konuşmaya başlayın. Ondan sonra yeni kelimeler veya yeni yapılar öğrendikçe cümlelerinizi daha komplike bir şekilde söylersiniz. Şimdi diyelim ki bunları yapmaya başladınız ama bu aşamada karşılaşabileceğiniz başka bir problem de Overthinking yani aşırı düşünme. Mesela diyelim ki kafanızda bir cümle kurdunuz. Tabii ki bunu dile getirirken biraz düşüneceksiniz. Çünkü o cümleyi dile getirmeden önce içinde hata olmadığından emin olmak istiyorsunuz. Bu da tamam. Ama bazılarımız bu aşamada kalıyor ve kafamızda kurduğumuz bir cümleyi daha çok düşündükçe daha çok yanlışmış gibi geliyor. Bu yüzden uzun uzun düşünüp en sonunda da hiçbir şey söylemiyoruz. Ama lütfen bunu yapmayın. Az önce de dediğim gibi hata yapmaktan korkmayın. Yanlışlarımız bizim arkadaşlarımız. Biz onlar sayesinde öğreniyoruz. Bazen bir kere yanlış yaptıktan sonra öğreniyoruz. Bazen beş, bazen de on kere. Yani yanlış yapa yapa nihayetinde öğreniyoruz. Ama aklımızdaki şeyi dile getirmezsek hiçbir zaman onun doğru olup olmadığını anlayamayacağız. Yanlışlardan kaçmak yerine onlardan ders almaya çalışalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım size çok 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 yardımcı olmuştur. Ayrıca dizilerden de İngilizce öğrenmek ve izlemek için yeni diziler keşfetmek isterseniz beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Son olarak da videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olursanız daha da çok sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere.